Başka bir şey yaptığım bir şey yok derken oyun niye bu kadar kasıyor lan? Neyse videoya geçelim. Evet. Şimdi bu bölümde arkadaşlar Konyal heykeli yapacağım. Bunu da unutmayayım diye buraya yazmıştım. Şimdi kıralım. Bu arada arkadaşlar ben hedefimi değiştirdim arkadaşlar. Bu tek blok adasını ben şey yapacağım. Gemi. Uçan gemi. Evet. Karara da nereden vardığımı sormayın. Vardım bir yerde. Keşke balta yapsaymışım. Neyse. Oh, alamadım bu arada. Gitti ya. Umarım aşağı düşmem. Abicim ben artık yeni bir mekana geçmek istiyorum. Diyeceğim ama bir dakika. Şu demir taş kazma kırılsın da artık demire geçeceğiz. Bu arada dünyanın en saçma şeklinde videoyu çekiyorum. Sandıkta ne var lan? Açıl sandık açıl derken. Açıl sandık açıl. Tamam şöyle şu güzel bot çıktı. Bir de ok. 12 tane ok güzel. İşimize yarar mı? Yarar. Bir de benim bu eşyaları temizlemem lazım. Neyse. Şimdi şunu da kıralım. Ömürcek çıktı. Örümcek saldırırsan saldırırım. Gel buraya. Kılıç çektim öldü. Neyse boş ver. Creeper falan çıkarsa direkt buradan aşağı atacağım. O yüzden böyle yaptım. Seni de kıralım. Ne geliyor? Tamam. Artık biz bir tane heykel yapalım değil mi? Taşlarımız nerede? 47 tane taş, tamam. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yapabilirsem yapacağım. Yani olmayabilirdi. Haberiniz olsun. Burayı da kapattım çünkü buradan iskeletler falan saldırıyordu bana. Suikast falan düzenlediler. Ben de kapattım. Neyse şimdi buraya bir heykelimizi yapalım. Hazır burası hazırken şöyle 1 2 3 3'e 3 bir alanlık yapacağız. Arkadaşlar bunu siz de yapabilirsiniz. Tabii ki de siz bilirsiniz.
Oğlum. Ne kadar oldu lan? 6 blok yukarı çıkacağız. Bir dakika bakayım. 1, 2, 3. 3 oldu. 3 tane daha çıkalım. Çıksana oğlum yukarı. 1, 2, 2, 2, 3. Şimdi kuş sesleri falan geliyor olabilir. Neyse. 3'e 6'lık bir alan. Yetişmiyor. Neyse. Şimdi yetişiyor mu? Yetişiyor. Tamam, çok güzel. Sen de buraya. Bu arada daha kıracağız çünkü bu kötü olabilir. Beğenmezsem kırarım. Beğenirsem de kalır. Aga bizim buraya inmemiz lazım. Oyunun sesini bilerek kıstım. Çünkü gerçekten çok saçma sesler geliyor. Ben de kıstım. Şimdi şöyle inelim. Allah belanı vermesin. Bir dakika lan. Evet, bu 3. Elimizle niye kırıyoruz? Şöyle. Şöyle duruyor. Şunu kır. Şurayı da kır. Tamam, şimdi burnunu yapalım. Arkadaşlar tişört altından oyunu oynadığım için yani güneş var. Ben de dışarıda çekmeyi seçtim videoyu. Şöyle bir tane daha koyarsak tamam, çok güzel oldu. Oldu gibi ya. Şunu da kır. Evet, şimdi gözlerini eklememiz lazım. Gözlerini tabii ki de başka bir bloktan yapmak istiyorum. Arkadaşlar creeper patladı. O yüzden de böyle oldu. Memo buradan selam olsun. Creeper patladı, evini yok oldu. Umarım ölmem. Diyeceğim ama düşmem imkansız derken. Şöyle gel. Şu iki blok yeter. Bana şu ikisi lazım. Ekmek değil lan. Koyun meşe odunu. Heh, şöyle. Arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım nasıl olmuş heykelimiz. Bir dakika ya. Aga bizim heykel niye bu kadar çirkin oldu?
Yapamadım. Neyse bu kadar oluyor. Yapabildiğim bu kadar. Şimdi de ne yapacaktık? Balık farmı, evet. Bu bölümde bayağı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. O yüzden de şuraya lavımızı koyalım. Umarım içine düşmeyiz. Yani çünkü içine düşersem gerçekten çok kötü olabilir. Ve burayı kır. Aga be. Neyse boş ver. Lava al. Şuraya koy. Umarım doğru düzgün yaparım. Çünkü gerçekten çok kötü, yani yapabilir miyim bilmiyorum. Yapamayabilirim de. Bizim tabela nerede? Üzerimizdeydi değil mi? Evet. Şimdi bize lazım olanlar bunlar. Lan! Bir dakika. Arkadaşlar yanıma su da geldi. O yüzden de videoyu... Tamam, şimdi bize balık lazım. Balık. Lan balık yok. Aga buradan balık çıkıyor muydu ya? Balık farmı için balık lazım, balık yok. Bir bakalım. Kanki sende balık var mı? Bir dur lan yerinde. İnşallah balık vardır sende. Yokmuş. Bir dakika, senin yüzüne bakmam lazım. Kaç piksel yukarıda? 1, 2, 3. Burnunda 3 mü 4 mü? 3 galiba, 3 piksel. De neyse. Arkadaşlar bu köylü kafasıdır. Değiştireceğiz çünkü kötü oldu. Şimdi benim balık bulmam lazım. Nereden balık bulabilirim? Benim bir yerden balık bulmam lazım. Ama nereden? Bunu da koymamın sebebi arkadaşlar bu bizim dümen. Haberiniz olsun. Bu bölümde sadece şu gerizekalı heykeli yaptım. Bu kadar. Evet arkadaşlar, birazcık daha kıralım bakalım ne çıkacak. Bir şeyler çıkarsa ben videoyu... Arkadaşlar kırarken sandık çıktı ve sandıktan da tabii ki de istediğimiz balık olan. Bir de bu ne? Yosun. Yosunu nereye? Seni atalım. Zaten hiçbir işime yaramıyor. Tamam. Kıralım sandığı. Oğlum sandık gitti. Şansıma tüküreyim. Neyse zaten bir sandığa ihtiyacımız vardı. Şimdi balık farmını nereye yapabilirim? Balık farmı için bir yere yapmak lazım. Ve ben balık farmını nereye yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. O yüzden de bu heykelin arkasına yapmayı düşünüyorum. Yok, en iyisi bir sabah olmasını mı beklesem? Evet. De. Ben videoyu durdurup sabah olmasını bekliyorum. Creeper çıktı. O şerefsiz Creeper patlattı bizi. Atamadık da değilsiz Sparta yerinden de.
Şöyle yapalım daha iyi. Hani en azından creeper falan çıkarsa atabilelim. Eğer creeper'ın çıktığı anı bulabilirsem koyarım. Bulamazsam da koyarım. Ha, bu kadar. Aga bize toprak lazım değil. Altın da değil. Sadece taş. Ha, sandık çıktı. Oh ye, güzel. Kılıç. Yine bir tane daha kılıç. Bir de bir sürü şey patates. Ne atabiliriz? Şunu at. Şöyle şunu tekrar al. Tamam. Bayağı sandık çıkıyor. Kıt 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 sesler geliyor olabilir. Bilmiyorum. Blok kırınca bu ses çıkıyor. Da neyse. Bir de videoyu başlatmamışım. Çok komik olmaz mıydı? <laughs> Neyse. Şimdi buraları kırmaya devam ediyoruz. Ve kırmaya devam ediyoruz işte. Aga bize tamam 64 tane 24 tane yeter mi? Zaten biraz ileriye gideceğiz. Yani çünkü ileriye gitmemiz lazım. Şöyle ne taraftan gitsem ne taraftan. Tam buradan gideceğim. Dur oğlum, ölebiliriz. Aga ben niye... Hangi şerefsiz attı beni? Hangi şerefsiz attı beni? Bekle lan. Bekle, geliyorum. Neredesin lan? Hangi şerefsiz attı lan beni? Dünyadan düştü. Geri zekalı, biliyorum dünyadan düştüğümü de beni kim attı? Onu merak ediyorum işte. Şöyle. Oğlum bak yürü. Allah belanı. Neyse boş ver, ben balık farmını ortaya yapacağım, sonra taşırım. Evet. Hadi bakalım nasıl yapıyorduk. Öncelikle tabii ki de şurayı kırmamız lazım. Neresiydi? Şurası mı? Şöyle. Kırılsan oğlum. Evet tamam. Şimdi suyu koyalım. Aşağı inmemiz lazım. Aga ben düşüyorum. Neyse şöyle bir blok. Bu blok burada dursun. Bizim suyu almamız lazım. Akasya kütüğünden aslında 8 tane odun yapabilirmişim. De neyse boş ver. Tamam şimdi bu böyleydi değil mi? Tam bunun karşısına bir tane sandık koyuyorduk. Bir de tabelaları üzerine koyuyorduk değil mi? 3 bir yanına. Ama bunu yanlış koymuşum. Bir dakika kırmamız lazım.
Bunu böyle. Tamam, bunu böyle. Aga bir dakika. Sizleri de böyle koyuyorduk. 3 bir yanına değil mi? Bu arada ben de ilk defa yapacağım. Yani çalışmayabilir. Çalışmazsa zaten boş ver. Umurumda değil. Çalışıp çalışmaması. Öylesine yapacağım. İnşallah çalışır. Allah, yanlış yere koyduk. Gel bakalım. Gel oğlum gel. Şöyle seni de buraya. Tamam. Şimdi suyu böyle mi koyuyorduk? Evet. Çok güzel. Bunun arkasına bir tane blok koyuyorduk. Herhangi bir blok. Nerede lan bu? Şurada şunu şuraya şöyle. Bir de bizim bir şey yapmamız lazım. O ne lan? Lan. He, bizim şu şey ya, satıcı. Oğlum bende şey yok mu gerçekten? Demir yok. Demir lazım abicim, demir. Demir yok. Demir yok. Aga bende nasıl demir olmaz ya? Şuna bir yapımına bakacağım ya. Nerede? Tuzak kapısıydı. Demir tuzak kapısıydı değil mi? Evet. Öyleydi de ben tuzak kapısını nereden bulacağım? Ya şurada. Bunu yapmamız lazım. Yok lan, bu değil. Bununla bir de bize başka bir şey lazım. Nerede o? Tuzak kapısı lazım. Tuzak kapısı. Tuzak kapısı nerede lan? Hepsi. Hepsi lan. Heh, şurada. 4 tane lazımmış. Şimdi bende demir var mı? Yok. Nasıl olmaz? Ben de bilmiyorum. Ama demir yok. Demirim yok lan. Oğlum demirsiz bunu ben nasıl yapacağım? Yani eşyalarım demir, ironik. Dünyanın en ironik şeyi. Üzerimde demir eşyalar var. O inekçim gel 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 gel. Bak arkadaşların yanına gir. Arkadaşlarının yanına gir. Neyse o orada dursun, takılsın. Ben şurayı kırmaya devam edeyim. Sonunda demir. Şöyle kıralım. 4 tane lazımdı. Bir tane mi çıktı gerçekten? Aga bana demir lazım. Bana demir lazım. Bu bir. İkincisi bana demir lazım. Üçüncüsü yine demir lazım. Arkadaşlar seviye atladım.
He, bir de bakayım ne kadar demir. Bir de demir çıktı biraz. Ne kadar demirimiz? O 4 tanemiz var. Çok iyi. Şimdi ben gidip bunları bir eriteyim. Yani fırında eritmeye gideyim. Çünkü daha 3 saniyemiz var. Lan. Oğlum ben burada fırın vardı. Aga burada benim fırın vardı. Ne yaptınız lan benim fırına? Lan yemin ederim ki orada bir tane madenci fırını vardı. Üzerimdeymiş. Ne zaman aldığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama almışız demek ki. Ne koyacaktım lan? Demir. Kafam karışıyor bazen. 26 tane tamam, şöyle çok güzel. Birazdan buna geleceğiz. Bir bakayım neler gelmiş.